Hepinize merhaba saygıdeğer arkadaşlar. Bugün efsanevi yani güzel bir oyuncu kariyeri yapacağız. İkon oyuncu olacağız. Ama bu kadar mı? Hayır, bu kadar olmamalı. Ne olalım? Rooney olalım, Rooney. Ya da Gullit olalım. Galatasaray üst zirvelere çıkartacağız. Başına buyruk hayır. Başına buyruk olsun. Bunu full yapalım. Yani ikonun sonuçta. Sonuçta ikonuz aynen Galatasaray'da olacağız. Evet, şu anda geleceğiz. Okan Buruk. Okan Buruk'un yardımcısı bizi tanıtacak. Muslera görüyorsunuz. Kendimizi görelim mi? Batshuayi falan. Evet. Biz hangisiyiz? Ha, buyuz. Evet, çok güzelmişiz. Geçelim buralara. Şimdi biz oyun tarzını atayalım. Bizim oyun tarzımız belli agacım. Şunları baştan mı yapsak? Sert kafa, aşırtma, kuvvetli şut seri. Plase de ekleyelim ya. Plase. Drone top, sert kafa, keskin. Bunu gönderelim. Bir de şey yok mu ya? Akrobatik hareket. Neredeydi? Ha, burada. Akrobatik hareket. Böyle kuvvet, aşırtma, sert kafa. Tamam, hepsi güzel. Bize uyuyor sonuçta. Tamam, çıkalım şimdi buradan. Takım arkadaşlarımla tanışayım. Biz virtüöz almıştık. Virtüöz olsun. Şöyle Gullit ortadayız. En ortadayız. Gullit olarak oynayacağız. Osimhen'in arkasında. Mertens'in yerine oynayacağız. Deneyeceğim. Pasımız geçmedi. Vuralım. Osimhen. Bana Osimhen. Osimhen pas. Osimhen. Kaleci. Adamın koşması yok ya. Koşsan artık, koşabileceğim mi? Oho, bizim eleman koşana kadar. Heh, aldık. Allah Allah Allah. Ya kaybettik. Juventus bize eleyecek ha. Pas. Şimdi ben de. Oha ya, yeter. Çok zor arkadaşlar, anlatım. Lan. Ha, şimdi bize. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Attık çalımımızı. Hala gidiyoruz. Gidiyoruz. Vurdum. Çok üstten gitti. Bak.
Aa. Yok, vuramayacağız galiba. Araya girdik. Osimhen vur diyelim. Kaleci. Şimdi Efe'de. Girdim, aldım araya. Vurdum. Ay, kıl payı kaçmış. Bakalım. Ulan be. Osimhen. Osimhen. Çok güzel. Vurdu. Çok güzel oynuyorlar. Oha. Diyor Osimhen. Bana pası. Osimhen. Bilerek pas istedim. Vurmasını da isteyebilirdim. Ama biz sonuçta Gullit'iz. Gol bulmamız lazım. Gullit. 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 Attı çalımı. Gullit gidiyor. Gullit. Of hocam, bir şey yok mu hocam? Çok güzelsin. Lan sal beni artık. Of, mal ettim. Haha. Of. Ulan. Başka zaman kurtaramazlar yoştu. Aa, çok Gullit ya. Of. Ne sıyrıldı? Vurdum.
Topu çok güzel aldım, gidiyorum. Of, bir çalım. İkinci çalım. Gidiyorum. Hadi gol. Hadi gol. Hayır ya.
Bir puan sonuçta. Bir puan bir puandır.
Şimdi hızlıca diğer maçımıza geçelim.
Çok çabaladık. Çok güzel çalımlarımız var ama olmadı.
Şimdi başlıyoruz. Onlar başlıyor.
Önceki performansımız vasatın üstüydü. Bakalım şimdi ne yapacağız. Paslı oynamayı tercih ediyorum. Gidiyorum. Gol geldi. Oo! Çok güzel sıyrıldık. Golü hak ettik bence golü. Gullit. Galatasaray'daki ilk golünü atıyor.
Şimdi topu önümüze kattık. Gidiyoruz. Adam ayak koydu.
Yazdım oradan. Ayağına koydu var ya. Pas istedim. Oo, nasıl uzandı lan ona? Yarıdan herkese merhaba. Önüme bıraktı. Gol. Ananı avradını vurdum. Kaleci Allah seni var ya. Ne kattım. Bize yazdırmak istedi. Kaleci var ya.
Nasıl tuttun onu ya? Attığımız tek golle kazandık maçı.
Şimdi diğer maçımıza geçelim. Şimdi maç başlıyor. İnşallah güzel bir maç olur. Bizden başlıyor. Osimhen bize verdi. Şimdi gidiyoruz tekrar Osimhen'e. Osimhen, müthiş çalımlar. İstedik topu aldık. Şimdi gidiyoruz. Olmadı.
Kazandım bu arada. Önüne bıraktım. Offside.
Osimhen'e şimdi doğru bir pas. Osimhen gidiyor. Osimhen atmadan gelme Osimhen. Osimhen atmadan gelme Osimhen. Gol. Osimhen. Tekrar atıyor Osimhen. Sevinmesine bakın, sevinmesine. Çok mutlu oluyor Okan Hoca, ne yapıyorsun? Bakın böyle gitti Osimhen. Sonra golü buldu. Böyle yakın köşeye bıraktı. Kaleci ne olduğunu anlayamadı. Osimhen pas almak için bekliyor. Bize bir müdahale. Osimhen gidiyor hala. Osimhen kaleci. Birinci yarının sonu.
Ve evet, ikinci yarıdayız. Başlayacağız. Osimhen'in birinci golüyle şu an öndeyiz.
Topu aldık gidiyoruz. Dribbling halindeyiz. Gidiyoruz. Bunun sonu golle bitsin. Hadi. Hadi. Hadi gol it gol. İkinci golümüzü atıyoruz Galatasaray'da. Sevincimizi yaşayacağız. Hala yaşayamıyoruz. Şöyle attık golü. Yakın köşeye bıraktık. Kalecinin önüne bıraktık. Tutamadı. Golümüzü bulduk. Top önümüze geldi. Gidiyoruz. Kaydı. Tekrar attık çalımızı. Gidiyoruz. Hadi gol. Hadi gol. Attık kaleci. Mükemmel tuttu gerçekten. Helal olsun. Top önümüze kaldı. Gidiyoruz. Şimdi deneyeceğim. Çok aşağıdan gidiyor kalecinin eline. Kaleci oyunu başlattı. Şimdi Osimhen bindirdi. Osimhen gidiyor. Osimhen. Osimhen bir şut kaleci. Çok güzel kurtardı. Yani büyük ustalık gerektirir. Şimdi pasımızı aldık. Deneyeceğim. Gol mü? Hayır. Kalecinin eline yuvarlanıyor top. Çok güzel kurtardı. Gerçi kurtarmadı, eline gitti ama olsun. Top sekti, önümüzde kaldı. Araya geldiler. Aldılar topu. Bizim oyuncular bastırıldı. Tekrar aldı. Pasımı istedim. Pasımı istedim Barış'tan. Osimhen bize bıraktı. Şimdi bize bir şut ayakta patladı. Şimdi kaleci elini almıyor. Uzun oynadı. Uzun oynadı. Şimdi bize gelir mi? Hayır, gelmedi. Mavili oyuncu, Chelsea'li oyuncu girdi karaya. Olmadı. Şimdi tekrar bastırıyoruz. Yine olmadı. Galiba yavaştan bölümün sonuna geçelim.
Evet sevgili arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Hadi Allah'a emanet.